Hiçbir kadın durup dururken bir erkeği terk etmez. Hiçbir erkek de durup dururken bir kadını aldatmaz. Evet, bu hafta iddialı bir cümleyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu haftaki YouTube konumuz bu cümleyi irdelemek olacak. Bu cümle üzerinden kadın erkek davranışlarını ve ilişkileri ve ayrılık potansiyellerini yorumlamak olacak. Sizler de videoyu sonuna kadar izledikten sonra yorumlarınızı, kendi fikirlerinizi açıklamalar kısmında yazarsanız çok memnun olurum. Bu cümle arkadaşlar benim çevremde gözlemlediğim birçok ilişkiden yola çıkarak yaptığım bir tespit cümlesidir. Ancak elbette ki toplumun yüzde yüzüne ya da geneline bu tespiti yayamayız. Bu cümleden yola çıkarak sadece kadınlar terk eder ya da sadece erkekler aldatır gibi bir e, yorum yapamayacağımız gibi e, aldatıldı çünkü hak etti, böyle olmasaydı zaten o da aldatmazdı gibi e, bir anlam da çıkartamayız. Ancak e, belirli konularda kendimize ayna tutacağımız bazı açıklamalarda bulunacağım. İzlerseniz sevinirim. Peki neden kadınları terk etmekle erkekleri de aldatmayla özdeşleştirdim? Şundan dolayı arkadaşlar, sizler de e, hak vereceksiniz ki gözlemlediğimiz kadarıyla erkekler e, hatalarıyla ya da yaptıkları yanlışın sonuçlarıyla yüzleşmekten kadınlara oranda daha çekinik davranıyorlar. Yani bir psikoloğa, bir kişisel gelişim uzmanına, bir aile terapistine ilk giden kişiye baktığımızda bunlar ağırlıklı olarak kadınlar oluyor. Erkekler genelde eşi tarafından yönlendirilen, eşi tarafından ikna edilmeye çalışan kişi oluyor. Böyle olduğunda bir ilişki bitme aşamasına geldiğinde çeşitli sebeplerden dolayı ilişkiyi bitirmek yerine ilişkinin bitirilecek konuma getirilmesini seçiyor. Ne gibi? İşte aldatma, üçüncü şahıs devreye giriyor. Eşine karşı eleştirel tavırlar ya da e, duygusal bir yoksunluk yaşatmaya çalışıyor, uzaklaşmaya çalışıyor ki onu yavaş yavaş adımlarla ayrılığa itsin eğer ayrılmayı göze koyduysa. Çünkü toplum tarafından erkeğe öyle görevler ithaf ediliyor ki erkek güçlü olmalı, erkek yeterli olmalı. İşte bir erkek e, ilişkinin bittiğine dair bir uzmandan destek almak istediğinde nasıl hissediyor kendini? Yetersiz hissediyor. Ben bir şeyleri başaramadım. Bu başarısızlıkla da yüzleşmekten haklı olarak kaçınıyor. Bunun yerine birazcık daha kaçak dövüşüyor. Bu şuna benziyor. Kıdem tazminatı ödemek istemeyen patronun çalışanına mobbing uygulayarak onu işten çıkmaya zorlaması gibi bir durum. Haliyle kadın da bir süre sonra o kadar çok darbe alıyor ki erkekten, artık tamam bu ilişkinin bitmesi sorumluluğunu üzerime alıyorum diyor.
Peki neden kadınlar bu cesareti gösterebilirken erkekler gösteremiyor? Şundan dolayı arkadaşlar, çok net bir şekilde kadın ve erkek cinsiyeti birbirinden farklı özelliklere sahip. Bu bedensel özelliklerden başlamakla birlikte zihinsel olarak, duygusal olarak da çok farklı özelliklere sahibiz. Biz kadınlar ağırlıklı olarak daha duygusal, erkeklere göre sağ beynimizi daha çok kullandığımız için daha duygusal tavırlar alabilirken, daha duygusal davranırken erkekler daha çok sol beyni uyguluyor, kullanıyorlar. Çünkü neden? Sağ beyinleriyle sol beyinleri arasındaki bağlantıyı sağlayan sistem kadınlarınkine göre daha az gelişmiş. Öyle olduğu zaman duygusallığı devreye sokamıyor. Duygusallığı devreye sokamadığında ilişkilerde en çok yaşanan empati yapma özellikleri de biraz daha kadınlara oranla daha düşüyor. Haliyle kadınlar da hep beni anlamıyorsun şeklinde kendilerini konuşarak ifade etmeye çalışıyorlar. Konuşmadan yola çıktığımızda da bir kadının bir günde kullandığı kelime sayısı yirmi binken bir erkeğin kullandığı kelime sayısı yedi bin kelime. Bakın o kadar çok farklılık var ki erkekler sol beyin kullanıyor. Peki sol beyin ne işe yarıyor? Sol beyin arkadaşlar mantıkçı, mantıksal, e, problem çözme, analitik düşünme, yer yön bulma gibi e, işlevleri olan daha çok düz mantık dediğimiz o erkeklerde çoğu zaman diyoruz onlar için ya vardır ya yoktur. E, düz mantıkla yön alma, karar verme yetilerinin daha üstün olmasını sağlıyor kadınlara oranla. Durum böyle olduğunda da kadınlar her ne kadar erkeklere oranla daha duygusal, daha narin, daha kırılgan yapıda olsalar da duygularıyla çok daha güçlü bir şekilde baş edebilecek bir yetide oluyorlar. O yüzden ayrılık kararını almaktan ya da bir ilişkiyi bitirmekten e, çekinmiyorlar. Ama bu demek değil ki kadınlar üzülmüyor ve ayrılık kararını bir çırpıda kolaylıkla alıyorlar. Elbette ki kişiden kişiye duygusallık seviyesinden e, duygusallık seviyesine değişmekle birlikte e, ilişki ayrılığa doğru gitmeye başladığında, artık yokuş aşağı indiğinde bir süre sonra erkek bu kararı veremiyorsa kadın daha verebilecek potansiyelde duruyor. Dediğim gibi istisnalar kaideyi bozmuyor. E, peki neden erkekler aldatıyor o zaman? Aldatma arkadaşlar, kadın aldatması ya da erkek aldatması. Burada şimdi bahsedeceğim şeyler bir ilişkide herhangi bir partnerin diğer partneri aldatmasını haklı gösterecek gerekçeler değil. Elbette ki aldatma davranışını tasvip etmiyorum. Ancak aldatma dendiği zaman aslında bitmiş bir ilişki, ortada bitmiş bir ilişki olduğunu farkına varmamız gerekiyor. Aldatılan kişilerde en çok gözlemlediğim şey karşı tarafı suçlamak ya da kendilerinin mağdur olduklarını sürekli ispatlamaya çalışmak. Burada e, çoğunlukla aldatılan partner ya da aldatan partner de kendilerine Ayna tutmuyorlar. Az önce belirttiğim gibi aldatılma ya da aldatma davranışı bir ilişkinin üstüne kurulan bir davranış değil. İlişki bittikten sonra ortaya giren, açık kalan bir yaradan içeri giren e, virüs olarak tabir edebileceğimiz bir olay. Yani yara açıksa virüslere ya da üçüncü şahıslara da açık hale geliyoruz. Elbette ki burada dediğim gibi istisnalar kaideyi bozmaz. İlişkinizde her şey dört dörtlüktür. İletişiminiz muhteşemdir, cinselliğiniz muhteşemdir ama partneriniz sizi aldatıyordur. E burada e, kişinin kendi kişilik bozukluğuyla alakalı bir durumdur. E, burada elbette ki e, <clears throat> çok da kendi üstünüze alınmanız gereken bir durum yoktur. Ancak iki taraflı bakmakta, yani kendimize de zaman zaman ayna tutmakta fayda vardır. E, toparlayacak olursak, tekrar başa dönecek olursak, biraz dağıttım konuyu ama e, erkekler durup dururken aldatmaz. Peki aldatmaya getiren sebepler nedir? E, az önce bahsettiğim gibi ilişkide iletişim problemleri yaşıyorsanız, birbirinize iyi gelmiyorsanız, sürekli yetersiz hissettiriliyorsanız karşınızdaki partner tarafından ne oluyor? İlişki üçüncü şahıslara açık hale geliyor. Kadınlar terk eder. Durup dururken terk etmez dedik. Neden terk eder? İşte aldatılır eşi tarafından. E, aslında e, aldatılmaya hazırlayan sebepler göz önünde bulundurulmaz ama sonuç ortada olduğunda sonuç çok can yakıcı olur ve bunu kabullenmek istemeyebilir e, kadın. Ya da e, ilişki gerçekten yürümeyecek bir konuma gelmiştir. Artık bitirmekten başka yol kalmamıştır. Sonuç olarak bugün e, sizlere de farkındalık kazandırmak adına kendi gözlemlediğim ilişkilerden yola çıkarak yaptığım bir tespit cümlesini yorumladım. E, katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ancak fikirlerinizi okumak isterim. Yorumlara yazarsanız sevinirim.